Irmak bu çocuk babasız mı büyüyecek? Bu çocuk nasıl büyüyecek? Irmak'ın beyni yok mu hiç anlamıyorum yani.
Ya niye babasız olsun ya? Babası var işte. Yok eğer ben yapamam diyorsa doğurmayacak o zaman. Irmak Fırat'ı nikahtan döndüremeyeceğini biliyordu. Derdi bu geceyi zehir etmek. Kusura bakma ama senin kardeşin kötü bir insan.
Allah Allah ya. Bu kız tek başına mı yaptı bu çocuğu? Ne olacak? Şimdi gurur yapıyor tamam. Doğuracak çocuğu, çocuk büyüyünce ne diyecek çocuğa? Senin baban beni istemedi mi diyecek?
Ya Deniz, evlilik diye bir müessese var değil mi? O zaman kocası çocuk doğurmasın. Doğurmasın.
Belki bebeğine kıyamıyor.
Ya kocayı garanti altına almadan niye bu işlere giriyor ya? Tövbe tövbe.
Tabii ya. Çünkü <laughs> siz sadece evlenince o kadınla yatağa giriyorsunuz değil mi? Kadın tek başına mı yaptı bu işi? Sorumluluk iki kişinin değil mi?
Ha, Irmak gözü açılmamış bir sığırcık. Benim kardeşim yılan değil mi?